İyi misin?
Evet.
Benim de karnım acıkmıştı. İyi yemek yaptın sen de.
Burada ne? Bunu.
Ne yapıyorsun sen bugün? Ne yemek yapıyorsun?
Yemek var.
<gasps> Domates salçası mı yapıyorsun?
Evet. Benim mini elmas var.
Evet evet, ben de çok severdim.
Hı. Adı. Oy.
Aa, çok güzel, yiyeyim mi? Hadi ikiye böl de yiyelim seninle.
Benim o benim.
Sen bana yedirme, ben kendime yedim.
Ne benim?
Benimki bitti. Şuraya koyayım.
Bu da benim. Beni bu
Ben artık uyuyacağım.
mama zaten budur. Benim burada zaten var.
Tamam, uyuyayım ben buraya. Oo, çok da rahatmış bu yatak. Oo, mük mük çok rahat. Bugün de nasıl bir yemek ya? Çok.
Adı ne mi? Benim adı. Bak. Birisi benim. Birisi benim.
Ay, ben uykudan uyanmışım. Ne yapıyorsun kanka?
İstiyor.
Ay, sen benden izinsiz yemek mi yedin? Of, seni kızarım ha.
Ben demek mi?
Ben de yiyeceğim ama.
Mama.
Oo, çok güzel.
Ona dedi. Batı dedi.
Benimki bitti. Ay.
Bu da var.
İyi tamam. Onun ismi mantar mı?
Evet, batı.
O mantar da çok severim.
Hazır, evet hazır.
Alayım. Komşu çok güzel, beyaz güzel. Başka misafirin var mı?
Evet, var bu. Eti bu. Başka değil mi sizi?
Var bence. Benim komşum gelsin mi buraya?
Evet.
İyi tamam, gelsin.
Pizza, pizza.
Aa, kapı çaldı. Tık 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 tık. Aa, kapı çaldı. Aa, açayım ben kapıyı. Tık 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 tık. Çıt. Kim o?
Ben geldim.
Aa.
Selam kızlar, nasılsınız?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Ne yapıyorsun?
Oo, ne kadar da güzel yemekler yapmışsınız. Hemen ben de yemeliyim bu Yemeklerden.
İyi, ben sana hemen kankamla yaparım. Kanka hadi şöyle yap bakalım.
Tamam.
Şöyle bölümleyelim. Şunları da koyalım. Şöyle ben elimle yapayım. Atalım.
Of ya, ne zaman yemek hazır olacak? Ben çok acıktım.
Kanka çok komik yapıyorsun ya. <laughs>
Hadi yemek. Hadi ben.
Hemen yemek istiyorum.
Oh oh, yemek hazırmış.
Çok güzel kanka.
Oh, nasıl yemekler hazır? Ne kadar da güzel kokuyor.
Çok güzelmiş.
Ben yiyeceğim.
İyi tamam komşu, tamam.
Ama
Aa komşular ya, bana da yemekten bırakın.
Aa, ben sana yemek vereyim. Al şöyle.
baba geldi. Baba yiyeceğim.
Oy ben ne kadar da doydum ya.
Ay ben çok doydum. Karnım bu kadar oldu ya.
Anneciğim.
Ay kızlar, benim de işim vardı. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ay ben de eve gideyim çünkü benim de azıcık uykum var. Acaba ben bir gün sizde yatabilir miyim?
Evet.
O zaman yatağım nerede? Ben yatağımı düzelteyim.
Burada.
Şunu da güzel.
Benim bana dostum.
Ben yerde yatarım. Sıkıntı yok.
Ben nerede atacağım?
Ben burada yatarım bak.
Ben de burada atacağım.
Aa, oyuncağın var mı?
Evet.
Nerede?
Burada bak.
Aa, bu çok güzel oyuncak. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
Ben ne diyorum?
Hadi sabah oldu. Artık ben akşam oldu. Ben artık yatayım.
Ben artık yatayım.
Yatayım şöyle. Oo. Ay sabah olmuş. Merhaba.
Merhaba.
Ay uyandık mı kanka? Çok uykum var. Ay bir tane komşu gelecek mi? Başım çok ağrıdı ya. Yattım da azıcık çok yemeği için.
Ya.
Sen ne yapıyorsun? Hadi yemek yiyelim.
Tamam.
Şarkı açtı, oynayalım.
Tamam.
Komşu birisini mi çağırdın?
Evet.
Ben geldim.
Aa kanka ne yapıyorsun? Sizi çok özledik. Ma ma.
Ay kızlar nasılsınız ya?
Ben de iyiyim ya.
Ben iyiyim ya.
Sen Duru nasılsın?
Evet. İyiyim.
Ay kızlar ya ben yine çok acıktım ya. Yok.
Ben de çok acıktım.
Ben siz yemek mi yediniz?
Yo yemedik, seni bekledik.
Ya.
Hazırdı, seni bekledik. Azıcık yemekler soğudu ama biz sizi ısıtırız. Kanka sen burada mı?
Ne yemekler yaptın Duru Şef?
Evet.
Ay komşu o kadar komik gülüyorsun ki.
Mimi kadı bak adı. Baba koyayım. Bak adı.
Ay güle güle çok güzel.
Mimi ne dedi?
Aa tam yedim, yiyeyim öyle gideyim bari. Sizi de karşılayayım bari.
Mimi ne? Mama Mimi var. Mimi mi?
Ay iyi komşular o zaman. İyi günler. Bay bay.
Mimi ne dedi?
Yemeğini yemedin kanka.
Tata Mimi
Ay yok ya benim işler kapandı gitti ya. Yok teşekkür ederim. Hadi bay bay.
İyi tamam, görüşürüz.
ne?
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.